Bala.
Beyim.
Bala.
İyi misiniz?
İyiyiz ya. İyiyiz. Alaaddin.
Hoş gelmişsin beyim.
Hoş gördük. Vaziyet ne diyesiniz? Kızım.
Abi.
Sofya iblisini yakalayıp getirdik beyim, kafesi çadırdadır. Ama ne ettimse nafile. Henüz konuşturamadım.
Onunla görüşeceğiz. Görüşeceğiz ya.
Çok şükür. Türkmen alplarını sağ salim huduttan sokmuşsunuz. Hoş gelmişsin Ayaz Bey. Zor vakitte gücümüze güç kattın, var olasın.
Türk var olsun Bala Hatun. Bu yolda yok da oluruz evvelallah.
Ya diğer beyler? Onlar nerededir?
Onlar korkup kaçan cinsten çıktılar.
Hünkâr kisvesinden Türkmen apları çıkandı. Ulugan'ın yüzünü görmek vardı bey. Bugün o meydanda onun canını da alacaktık ama...
Ama?
Esenbike Hatun ve oğlu Sargun. Ordusuyla birlikte karşımıza çıkıp bizi durdurdu.
Kimdir bu Esenbike Hatun?
Esenbike, Moğol Hanı Olcaytu'nun kızıdır Holafira. Şimdi uçlara geldiğine göre obamızı almak daha zor olacak baba.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.